KOAH için ozon tedavisi faydalıdır. Çünkü KOAH'ta anfizem artı kronik bronşitin yarattığı akciğerdeki o alveollerin oksijen ve karbondioksit alışverişinde sorun vardır. Bu da bizde asidoza yol açar. Yani kandaki karbondioksit oksijenle yer değiştiremediği için pH değerimiz düşer. İşte biz buna asidoz tablosu diyoruz. Yani nefes darlığına yol açabilir, bu alışverişte sorun oluşur ve ortaya serbest radikaller de çok fazla çıkar. Ozon tedavisinde öncelikle antioksidan etki yarattığı için bu serbest radikallerin temizlenmesine yardımcı olur. Bunun yanında detoksifikasyon yaptığı için arınmaya yardımcı olur. Bunun yanında bağışıklığımızı güçlendirir ve vücudumuzun akciğerdeki tamiratını destekler. Bunların yanında da yine kandaki asit baz dengesinde yine ozon tedavisi sağlar. Tabii uygulama yolu da önemli. KOAH rahatsızlığında hem majör ozon dediğimiz kandan yapılacak ozon etkilidir, hem de akciğerden ozon yapılabilir. Ama burada ne olur dikkat! Ozonun tek zararlı olduğu organ akciğer olduğu için direkt akciğere direkt ozon verilmez. Ozonu zeytinyağından geçirerek ozol şeklinde akciğere vermemiz gerekir. Bu şekilde ozon akciğere de etkili olur.